O ne lan? Oğlum nasıl bir oyuna girdik? Lan siz niye sürüne sürüne giriyorsunuz zombi gibi? Arkadaşlar bir oyuna girdim ama nasıl bir oyun olduğunu anlamadım. Herkes kaçışıyor bir yerlerden. Ben de şuraya gideyim bir saklanayım. Dur bir saniye arkadaşlar. Şöyle rahat bir yere gitmem lazım. Oğlum bunlar neyden kaçıyor lan? Vallahi arkadaşlar var ya canavar gelecek. Kesin canavar gelecek. Şöyle bir bakayım etrafa. İyi bir şey yok ki oğlum burada. <laughs> Arkadaşlar bir şey yok ama ne olduğunu Allah. Allah ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum o neydi lan? Ha, Among Us mıydı? Among Us geliyor. Aa, sakla sakla sakla. Aa, gelin kapıda girme girme. Girdi. Ya, ah. Anam. <laughs> Öldüm mü lan? Ha, yaşıyorum. Yaşıyorum, imdat. Kimse var mı? Beni kurtaracak kimse var mı?
Lan böyle de dizlerim acıyor.
Birisinin gelip beni kaldırması lazım. Oğlum çok acıdı lan. Oğlum ölmek istemiyorum. Lütfen yardım edin. Dur lan şurada bari video açılışı yapayım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda ölmek üzereyim. Her taraf kıpkırmızı oldu. İmdat, kimse yok mu? Ah, birini gördüm. Vallahi birini gördüm. Kız bir gelsene. Vallahi birini gördüm arkadaşlar. Onunla yan yana gelsek belki kalkabiliriz. Oraya kadar dayanmam lazım. İyi şeyler düşün. İyi şeyler düşün. Para, mutluluk, tatil, havuz, cups. Ah çok güzel. Arkadaşlar ölmemem lazım. Geldim geldim. Yetiştim. Lütfen elini uzat bana. Beraber ölmemek istiyorum. Lütfen.
Heart made of glass, my mind of stone.
Babi abi, Babi abi, öldün mü? O zaman ben de ölürüm.
Arkadaşlar olayı şimdi anladım. Şimdi 30 saniye bize veriyor. 30 saniye boyunca saklanmamız lazım. Saklandıktan sonra değişik değişik canavarlar, komikler falan böyle geliyorlar. Bizi yakalamaya çalışıyorlar. Eğer yakalanırsak yere düşüp sürünüyoruz. Belli bir tane saniyesi var. O saniyeyi biterse ölüyoruz arkadaşlar. Yakalanmazsak da 3 dakika boyunca kaçarsak herhalde oyunu kazanıyoruz. Böyle bir şeymiş bakalım. <laughs> Değişik bir şey. 12 saniye kaldı oğlum. Ben nereye saklanacağım? Çıkma sokağa geldim ya. Oğlum var ya tek başıma nerelere geldim ben ya. Korkuyorum zaten. Ben niye insanlardan ayrıldım? Kimse yok mu? Ha, gel kardeşim beraber gidelim. 2 saniye kaldı, ben hala saklanacak bir yer bulamadım. Oğlum şöyle değişik bir yer bulsam da saklasam ya. Allah'ım oğlum herkes buraya mı geliyor lan? Allah vallahi herkes buraya gelmiş arkadaşlar. Tamam güzel yere gidiyoruz o zaman. Şuradan şöyle yukarı doğru çıkalım, bir yerler var mı? Aha merdiven var. Tamam burada da çıktık arkadaşlar. Allah vallahi buraya gelmezler. <laughs> Tamam ben 3 dakika boyunca burada saklanırım. Oğlum güzelmiş lan burası. Şu pencereden atlayabiliyoruz mu aşağı? Şuradan da çıkış yolu yok. Tamam arkadaşlar. Şurada bekleyelim bakalım. Buradan geldiği zaman aşağı atlıyoruz, kaçıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Arkamdan ses mi geldi? Arkamdan ses geldi. Vallahi gülücük sesi geldi arkadaşlar. Ben kaçıyorum, buradan mı çıktı ki acaba? Allah oğlum nereye gidiyoruz? Lan vallahi geliyor. Üstümüze mi geliyor? Lan oğlum ben niye atladım buraya? Geri gidiyorum, geri gidiyorum. Tamam tamam tamam. Ha kapı yok, kapı yok burada. Kapı yok oğlum, atlayacak yerde yok lan. Vallahi sıkıştık. Bak arada birisi yakalanmış ya. Dur lan seni kaldırayım bir saniye. E'ye mi basıyoruz? E'ye basıyoruz herhalde. Hadi kalk kalk oğlum, kalk kalk. Bir kişi. Ah bir kişinin canını kurtardım. Ha arkadaşlar canını kurtardım oğlum. Arkamızdan geliyor lan, benim canım gidecek. Keşke kurtarmasaydım. Keşke kurtarmasaydım ya. Gülen adam öldürdü. Oğlum gülen adam öldürdü ya. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Bari bir tane canavar öldürseydi. Gel lan inek aşağıya hadi. Gel gel kırma gel.
Abi nereye gidiyoruz böyle?
Nereye gidiyoruz ya? Halı sahaya maça gidiyoruz kardeşim. Adam eski de bizi çağırdılar. Oğlum bu topal Ayağımızda nereye gidiyoruz? Adam bulmaya gidiyoruz bizi kaldırsın diye. İmdat, yardım eden yok mu? Yardımcı çağır, bağır bağır biraz. Kan kaybından öleceğiz, nereye gidiyoruz diyor ya. İmdat, kimse yok mu oğlum, öleceğiz ya. Vallahi arkadaşlar gidiyorum ya. Her taraf kırmızı olmaya başladı. Vallahi kan kaybından gideceğim. İyi Rus hep sol isteyeyim arkadaşlar. Videoya like atın oğlum. Bir tane like atın lan. Çok mu lan, kimse yok lan burada. Vallahi öldük gittik bittik. Ah, ah geldi birisi geldi. Heh kardeşim beni kurtar mısın? Beni de kurtar ablacığım, beni de kurtar. Onu kurtarma, beni kurtar. Aha onu kurtardı. Lan beni de kurtarsan. Ha, aldı, nereye gidiyor? Abla abla nereye gidiyor? Beni bırakır mısın? Kafamı çarpacağım şimdi. Ana biri kaçırıyor ya bu. İmdat, bu sefer de bu kaçırıyor beni. Kimse yok mu? Oğlum öleceğiz, nereye tarafa götürüyor beni ya? Anam dombol adam geldi. Öldüm ya. Elim sıkıştı. Beni orada taşımayıp kaldırsaydın ölmeyecektim. Aha bak aşağıda o da toparlıyor. Dur dur, sana bir iki çift lafım var. Oraya kadar gelebilirsem söyleyeceğim çok güzel bir şey var. Ben senin... <clears throat> Gidemedik yanına kadar. Öldük ya la. Oh be, sonunda yeni haritaya geldik. Burası ne lan? Oğlum çöle benziyor burası. Arkadaşlar çöle düştük. Vallahi çöle düştük. Oğlum burada da var ya ölünmez, yemin ediyorum ölünmez. Burada ne yapıyorlar? Arkadaşlar var. Onların yanına gideyim hemen bir. Aha kardeşim birisi var burada. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyor lan? Dans ediyor bu. <laughs> Oğlum nasıl tip la bu? Oğlum tipi çok komik lan senin. Aha kalktı gidiyor. Ya ben saklanacaktım oğlum ya. 3 saniye kalmış la, saklanacaktım. Sana takıldım kaldım. Geliyorlar mı? Gelmiyorlar arkadaşlar. Bir yere saklamam lazım. Zaman bitti, ben hiçbir yeri bulamadım. Şurada çıkış yolu var mı? Yok. Aha vallahi Among Us geliyor. Among Us geliyor. Oğlum nereye kaçtın lan? Aha troll da geliyor. Troll da geliyor. Among Us burada gitti. Ben nereye kaçacağım? Aha arkamda geliyor. Kaçmam lazım. Çekilin çekilin çekilin. İmdat. Aman Allah arkamdan geliyor. Oğlum bu sonuna kadar gitsem ne olur ki acaba? Allah. Aa, iyi uzaklaşmıyor arkadaşlar. <laughs> Ya anam. Ama Among Us yakaladı. <laughs> Oğlum ya. Şurada birazcık alayım. <laughs> Ama gitmem lazım arkadaşlar. Çöl. Oğlum çok sıcak lan çöl. Ha, çöle düştük. Sanırım çölde yaşamak daha zor. <laughs> Hakkınızı helal edin. Ama kral babiciler olarak zoru severiz. Onun için çölde yaşamaya çalışacağız. Ama birazcık mantıklı kullanacağım. Bu üstümüze gelen saçma şeylerin beni yakalamaması lazım. Onun için daha mantıklı yüksek yerlere çıkmam lazım. Ki zaten gördüğünüz gibi herkes buraya çıkıyor. Oğlum beni niye çağırmadınız lan? Ben de aşağıda duruyorum. Şuradan da şuraya zıpladım mı? Haydi bakalım buyurun. Buradan yakalanmam arkadaşlar. <laughs> Gelin gelin lan buraya gelin. Buradan yakalanmayız. Hopa vallahi 10 saniye kaldı arkadaşlar. Tamam yerimiz güzel. Buraya doğru çıkamazlarsa ben 3 dakika boyunca burada dururum. <laughs> Çok güzel. 4 saniye içinde gelecek. Bakalım ne yapacaklar. O değil de az önce baktım bu oyunu tam 100.000 kişi oynuyor. O kadar eğlenceli bir oyun mu lan? Daha yeni çıkmış oyun arkadaşlar. 100.000 kişi birden oynuyor. Allah'ım geliyorlar. Vallahi geliyorlar. O kim lan? Değişik bir tip geliyor. O nasıl bir tip la öyle? <laughs> Arkadaşlar bir tane kel geliyor, bir tane de normal geliyor. Ben burada durduğum sürece bana gelmezler. Bak onlar hepsi ölecek birazdan. <laughs> Oğlum birazcık da korkmaya başladım ha. Aha kaçıyor. Lan oğlum gelinsene bak, hepinizi öldürecekler. O kel ne lan öyle? Arkadaşlar. Anam. Ne oldu? Çıkamıyor mu yukarı? Bak beni görüyor gelemiyor. Hey yo hey yo buradayım. Çıkamaz ki çıkamaz ki. Ha, arkadaşlar çıktı. Ne oldu lan? Çıktı mı lan? O bir şey oldu. Aşağı düştüm aşağı düştüm. Anam çıktı. <laughs> Yakalandım. Hani çıkamıyordu lan bunlar yukarıya.
Ne olur kurtarın beni. Kimse yok mu? Yukarıdan bir gelin bir kaldırın. Allah aşkına kaldırın beni. Kardeşim beni kaldırsana. Kardeş beni kaldırsana. O da gitti. O da gitti, öleceğiz. Vallahi öleceğiz yine.
Abo.
Oğlum ya <laughs> abo diyor. O ne lan? Yukarı çıkmam lazım. Güvenli bölge, güvenli bölge, güvenli bölgede inşallah birileri vardır. Oğlum kurtarsana beni. Bak onlar da götürdüler yukarı. Arkadaşlar birisi beni kurtarabilir mi? Neden beni kurtarmıyorsunuz ya? Adam oraya da çıkmış. Oo, hepsini öldürdü. Vallahi hepsini öldürdü arkadaşlar. Durun da dur la. Toplu mezar olsun. Şöyle gelelim beraber arkadaşlar. Gelin bir fotoğraf çekelim, ondan sonra hep beraber ölelim. Şuna bak, adam da ölmüş zaten, kaldı burada ya. Allah'ım kimse yok mu lan kurtaracak? Herkes öldü işte, oyun neden bitmiyor acaba? He, herkes ölmüş arkadaşlar. 31 saniye kaçabilmişiz. Aha yeni harita. Nereye geldik? Arkadaşlar aa Ikea. Arkadaşlar Ikea'ya geldik. Oğlum ben de evime var ya masa sandalye falan arıyordum arkadaşlar. Çok iyi. Hemen şuradan gideyim de bakayım yeni masalarda falan indirim var mı arkadaşlar? Çok merak ediyordum zaten. Bu ne yapıyor lan? Ana uçuyor lan. Oha. Adam uçuyor arkadaşlar. O nasıl bir özellik ya? Ya benim neden böyle özelliklerim yok ya? Pelerin var, o bile çalışmıyor. Neyse ben gidiyorum, sinirlendim. Showroom diyor. Alışveriş yerleri herhalde burada arkadaşlar. Bakalım bir. Aa hakikaten masalara falan koymuşlar ama hep boş lan. O ne lan? At satıyor. Oha iki at mı satıyor ya? Vallahi ilk defa gördüm. Hah geldim. Evet şu bakayım yemek masası çok güzel. Karpuzu da varmış. O olabilir arkadaşlar. Şurada neler varmış? Banyolar var. Tuvalet. Aha tuvalet arkadaşlar. Şu tuvaleti alabilirim aslında. Ha güzelmiş. Tamam. Klozete benziyor. Çok güzel. Uygun mu fiyatları bilmiyorum. Bu neymiş? Lavabo. Lavabo. Oğlum çelik lavabo mu kaldı ya artık? Şunlardan almam arkadaşlar. Buzdolabı. Aa buzdolapları ne kadar ki acaba? Oğlum bundan da fiyatlar pahalı herhalde ya. Neyse ben bunu da almayacağım arkadaşlar. Oğlum o girdik gireli hiçbir şey alamıyoruz. Koltuğa bakayım bir. Koltuk iyi. Koltuk rahatmış arkadaşlar. Bunun fiyatını sormam lazım. Fiyatı eğer olursa alacağım arkadaşlar. Güzele benziyor. Şurada masalar var. Masa sandalye var. Sandalye istemiyorum. Bakalım bir. Yatak odası var mı ya? Yatak odası takım lazım. Merhaba güvenlik. O ne lan? Güvenlik yok mu? O muydu lan güvenlik? Aa, yatak odası alacaktım. O üstüme geliyor. Üstüme geliyor. O tabla almıyorum almıyorum. Almıyorum sizin olsun Allah'ım. Şuradan atlamam lazım aşağıya. Aa, atladım. Vallahi atladım, kaçıyorum arkadaşlar. Aa, geliyor mu lan arkadan? Oğlum sıyırdım. İlk defa kaçarak gittim arkadaşlar. Şurada çıkışa çıkışa. Hemen şurada fiyatlarını ödeyeyim. Ondan sonra çıkmak istiyorum. Kapılar açılıyor mu ki acaba? Aa, geliyor vallahi geliyor üstüme. Tamam. Güzel yere oturdum. Ses çıkartmayın arkadaşlar. Çok sessiz durmam lazım burada. Tamam köşeye gittim. Buraya gelmez lan herhalde değil mi? Vallahi geliyor. Geliyor lan. Oğlum bırak lan beni. Allah'ım geçemedi. Ya kaçmam lazım. Her tarafımdan karaktı. Oğlum kolumu niye kırıyorsun ya? Kolumu neden kırdın? Gel lan buraya. O nasıl bir tip öyle ya? Arkadaşlar yine yakalandık. Vallahi alışveriş yapmaya gelmiştim ben buraya. Ulan şu oyunda 3 dakika kaçamadım ya. Kimse yok mu lan? Birisi beni kurtarsın. Ha kardeşim beni kurtarsana. Ne olursun. Hadi hadi oğlum. Kurtar. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ha. Vallahi nasıl kurtardığını bilmiyorum ama çok yanlış şeyler yapıyorsun. Neyse arkadaşlar en azından kurtulduk. Şuradan gitmem lazım. Benim şuradan gitmem lazım. Vallahi kaçıyorum gidiyorum. Oo, kimse yok burada. Burada kimse yok, çok güzel. Bu sefer 3 dakika kaçmak istiyorum ya. Son oyunum, kaçmadan bırakmak istemiyorum. Yataklar buradaymış. Evet bunları çıkabiliyoruz mu? Şu güzelmiş lan aslında, kaç lira ki? Vallahi şunu eve alsam iyi olur ha. Neyse burada oyalanmayayım. O ne lan? Orada birisini gördüm oğlum, ben daha niye üstüne gidiyorum ki? Daha niye üstüne gidiyorum? Aa, sağda gideyim. Kaçın lan kaçın, canınızı kurtarın. Vallahi geliyor. Oğlum geliyor. Allah'ım onları kurtarmam lazım. Kardeşim kurtaramadım. Ama ben sizi kurtarmaya gelmiştim ya. <laughs> Kurtaramadım. Hanımefendi merhaba, tanışabilir miyiz? İki, aha lan. Oğlum ne yaptı la beni?
Oğlum aldın götürdün adamın üstüne niye bıraktın? Ben kadınla bir şey konuşuyordum. Bu sefer kaçacağım. Kimseyle muhatap olmayacağım arkadaşlar. Şu yürüyen merdivenlerden. Yürüyen merdiven çalışmıyor. Kaldık la burada. Oğlum yürüyen merdiven çalışmıyor, kaldık burada. Ha kendimiz yürüyebiliyorduk değil mi? Pardon. Arkadaşlar çalışmıyor. Allah köpek geliyor. Oğlum köpeği de son anda gördüm. Aa vuracak. Vallahi bana vuracak. Anam kızı da mahvetmiş. Kız da mahvetmiş. Onu da kurtaramadık ya. Kaldım böyle. Kaldık. Ya birisi bizi kurtarır mı? Lütfen. Bu sefer kaçmak istiyorum. Kimse yok mu? Hepimiz yerde sürünüyoruz ya. Kimse yok. Vallahi kimse yok. Kaldık burada. Aa birisi geliyor. Kardeşim. Kardeşim gel beni kaldır. İlk önce beni kaldır. Lütfen. Kaldır kaldır. Kaldır lan. Oğlum kaldırsana. Kaldırmıyor herhalde. Arkadaşlar kaldırmıyor ya. Of. Nereye aldın gidiyor lan? Oğlum alma beni. Beni alma. Vallahi birisi beni aldığı zaman ölüyorum ya. Ne yaptın? Nereye zıplıyorsun? Zıplayıp hoplama. Oğlum öleceğiz şimdi ikimiz. Allah oğlum. Kolum sıkıştı. Kolum sıkıştı. Oğlum ben dedim ya beni elleme diye. Kolum sıkıştı buraya. Çıkartan var mı kolumu? Anam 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 anam. Vallahi sıkıştı. Zor zor çıktım vallahi, öleyim daha iyi. Bırak ya. Git arkamdan. Bırak beni. Ölmek istiyorum arkadaşlar. Vallahi dur şu tarafa doğru geçip öleceğim. Arkadaşlar vallahi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aa, son nefesimizi de verdik ya. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum etrafında dolaşma lan.